Dizleriniz eski bir kapı gibi gıcırdıyor mu? Nedenini ve ne yapabileceğinizi öğrenme zamanı. Eklemlerimizin sorunsuz hareket etmesi için sıvıya ihtiyacı vardır. Ancak bazen bu sıvı azalabilir ve hareketleri sertleştirebilir ve ağrılı hale getirebilir. Peki buna ne sebep oluyor? Yaş büyük bir etkendir. Yaşlandıkça vücudumuz eklemlerimiz için kayganlaştırıcı görevi gören sinoviyal sıvıyı daha az üretir. Ama hepsi bu kadar değil. Egzersiz eksikliği, kötü beslenme ve hatta sıvı kaybı bile eklemlerde sıvı kaybına yol açabilir. Ama endişelenmeyin. Eklemlerinizin sağlıklı kalmasına yardımcı olacak basit yollar var. Öncelikle bol su için. Bol su içmek sıvı seviyelerinin korunmasına yardımcı olur. İkincisi, balık ve ceviz gibi omega üç yağ asitleri açısından zengin dengeli bir diyetle beslenin. Üçüncüsü, hareket etmeye devam edin. Yüzme veya bisiklet gibi düşük etkili düzenli egzersizler eklemleri esnek ve akışkan tutar. Unutmayın, bugün eklemlerinize iyi bakmak, yarın aktif ve ağrısız kalmak demektir. O halde bol su için, iyi beslenin ve hareket etmeye devam edin. Eklemleriniz size teşekkür edecek.